Evet arkadaşlar, birçok mevkide Avrupalı olarak yapmıştık. Benim için özel bir kariyer olacak. Defans, Avrupalı defans geliyor arkadaşlar. Bakalım seksen sekiz overall'da güzel. Hmm. Hungary'de. Olur. Ben bir Zenit daha tanınmıştır. Zenit'e gidelim. Overall'ımız tabii ki düşecek ama Zenit'te tanınacağız. O Nice istedi. Hemen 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 Fransa'ya gidelim. Fransa iyidir. Hiçbir şey alamamışız. Yaşımız yirmi bir ama kırk dokuz gole de geçit vermemişiz. Ve derken yaş yirmi dört olacak. Inter istiyor bizi, hemen atladık, Inter'e gittik. Çok güzel bir kariyer olacak. iki lig, iki Şampiyonlar Ligi almışız. elli altı gole geçit vermemişiz üç sezonda. Yaş yirmi dört. Ve bizi Real Madrid istedi. Real Madrid'e gittik. Yaş yirmi yedi. üç sezonda iki Şampiyonlar Ligi almışız. kırk iki gole geçit vermemişiz. Şahane bir defansız arkadaşlar. Çok güzel bir kariyer oluyor. Overall düşmüş olabilir. Ama iki lig, bir Şampiyonlar Ligi alıyoruz. Yaşımız otuz. altmış bir gole de defans olarak geçit vermiyoruz. Yaşımız otuz üç. Hala Real Madrid'deyiz. Bir lig, iki Şampiyonlar Ligimiz var üç sezonda. elli yedide gole kat şey yapmışız. Gole geçit vermemişiz. Napoli istedi, gitmiyoruz. Real Madrid'de sadık kariyer. Emekliliğimizi de orada yapıyoruz. Son üç emeklilik sezonumuzda iki lig şampiyonluğu, bir Şampiyonlar Ligi, kırk sekiz gole de geçit vermemişiz. Ve ben Real Madrid'de de menajerliğimi yaparım diyorum ve kalıyorum. Liverpool'u özür diliyorum. iki Euro kupam var. Dünya kupam yok. Ballon d'Or, Ballon d'Or da yok. Tanınmış mıyım, tanınmamışım. Ama güzel bir kariyer oldu. Fazla tanınmamışım TikTok'ta ama Rio de Janeiro'ya gitmişim. Ford F yüz elli altıma çekmişim. Nike'da sponsorum olmuş. Güzel bir kariyer geldi. Güzel bir kariyer geldi. Evet arkadaşlar, burası YouTube kanalıdır. Takip, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Sağ taraf TikTok ve Instagram kanalıdır. Takip, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlara da beni yap abi derseniz takip ve beğeniler çok önemli. Takip ve beğeni yapmazsanız attığınız yorumları yapmıyorum. Takip ve beğeni yaptıktan sonra beni de yap abi derseniz yapıyorum. Bütün yorumları değerlendiriyorum. Ama takip ve beğeni yapmanız çok önemli. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakınız. YouTube'dan da yazabilirsiniz. TikTok ve Instagram'dan da yazabilirsiniz.